İyi günler. Bugün e, kadın eli değmiş bir şehir olarak İstanbul'dan bahsetmek istiyorum. İstanbul'da çok sayıda kadın yapısı var. Kadınların inşa ettirdiği tarihi eserler var. Aslında İstanbul'un silüetinde çok hakim şekilde kadın unsurlar var. Fakat e, ilginç bir şekilde e, kadın binalarının, kadınların yaptırdığı binaların isimleri bilinmiyor ya da unutuluyor. Ve sadece e, hanedanın erkek üyelerinin ya da sadrazamların, devlet adamlarının İstanbul'a katkı yaptığı sağlanıyor. Bu böyle değil. İstanbul bayağı kadın eli değmiş bir şehirdir ve e, şunu açık söylemek lazım. E, ben kadın araştırmalarıyla ilgilenen bir tarihçi değilim. Benim ilgi alanım değil. Kalem oynattığım bir alan değil. Fakat kültür tarihiyle ilgilendiğim günden beri e, bana enteresan gelmişti. Bayağı bir kadının ağırlığı var. Yani Batı Avrupa ölçeğinde de söylüyorum. Bu kadar kadınların ağırlıklı olduğu bir şehir nadirdir. Onu söylemek lazım. Ve bu binaları biraz hatırlatmanın faydalı olduğunu düşünüyorum. Öncelikle şehrin göbeğinden Sultanahmet'ten, Suriçi'nin içinden Birinci Tepe'den bahsedelim. Birinci Tepe'de şehrin en kaymak krem de la krem yerinde, Sultanahmet'in olduğu yerde Hürrem Sultan Hamamı vardır. Hürrem Sultan Hamamı tam meydandadır. Ondan sonra Ayasofya, Topkapı Sarayı ve Sultanahmet'in birleştiği noktada bir yapıdır. Çok da güzel bir selsebili vardır. Bugün e, halı müzesi gibi kullanılıyor, öyle söyleyebilirim. Ondan sonra o amaçlarla kullanılıyor. E, fakat Osmanlı döneminde mesela kimse Hürrem Sultan Hamamı demiyor. Orası bir hamam. E, Osmanlı döneminde Ayasofya Hamamı diyorlar. Çünkü Ayasofya Camii'ne çok yakındır. İnanılmaz yakın bir noktadadır. Koskoca Hürrem'in adı bile, tabii orası o kadar heybetli yapının olduğu yerde unutulabilen bir şey ama Hürrem'in adı orada kaynıyor. O binanın enteresan bir tarafı daha vardır. İşgal yıllarında Fransızlar orayı karargah olarak kullanmıştır. Hatta Ayasofya'ya Fransızlar müdahale edecek mi etmeyecek mi diye böyle bir e, tehlike çanları da çanmıştır. Yani hani öyle bir korku da vardır. Çünkü e, Ayasofya'nın burnunun dibi ve orayı karargah olarak seçmeleri çok hayırlı bir şey değildir. Açık söylemek lazım. E, belli bir süre Osmanlı teyakkuzda durmuştur. Yani en azından e, İstanbul'daki birlikler. Gelelim başka yapılara, yani İstanbul Eminönü'nden çıkmayalım. E, Agora'sına gidelim. Şehrin Akropolisi Sultanahmet'ti. Şehrin Agora'sına gidelim. Orada da Yeni Cami var. Yeni Cami Valide Turhan Sultan'ın yaptırdığı bir camidir. Yani bin altı yüz altmışlarda sona ermiştir. altmış üç olması lazım. Dalgıç Mehmet Ağa yaptırmıştır.
E, bir hanım sultan olan, Valide Sultan olan Valide Turhan Sultan tarafından tamamlanmış bir camidir ve çok zor şartlarda yapılmıştır. Çünkü orası denizin dibidir. Yani deniz kıyısıdır. Lebi deryadır. E, temele inmek, temel zayıf olduğu için, su baskını riski olduğu için çok zor olmuştur. O yüzden çok uzun sürmüştür. Ama Selahattin camileri arasında Yeni Cami bilinir. Şehre çok hakim bir meydan camiidir ve kadın eli değmiş bir camidir. Yani bundan bahsetmek lazım ve Valide Turhan Sultan'ı rahmetle anmak lazım. Geçelim karşıya. Ee, Eminönü'nden vapura binip karşıya geçtiğimizde orada üç tane e, kadın sultan camii var. Yani bunlardan biri Mihrimah Camii. Orada isim kurtarmış Mihrimah, Üsküdar Mihrimah adını vermiş. Ondan sonra fakat şunu söylemek lazım. Üsküdar Mihrimah demek doğrudur. Edirne Kapı'da da bir Mihrimah Camii var. Ona sadece Mihrimah demek doğrudur. Çünkü sur içinde semt adı eklenmez. Edirne Kapı sur içidir. Asıl İstanbul'dur. O yüzden ona Mihrimah Camii demek lazım. Üsküdar Bilad-ı Selase'dedir. Yani semttir, beldedir. İstanbul'un banliyösüdür o dönem için söylüyorum. Onu, o yüzden ona e, e, Üsküdar Mihrimah Camii demek lazım. Fakat Üsküdar'da sadece Mihrimah'ın camii yok. Orada Gülnuş Ematullah'ın e, Yeni Valide Camii var. Hani Yeni Valide'yi diyen çok, orada problem yok. Fakat Gülnuş Ematullah diye ismini anan kaç kişi vardır? Çok mütereddidim. Daha yukarı çıkın. Biraz yukarıda Atik Valide. Gülnuş Ematullah Yeni Valide, Cedid Valide, diğeri Atik Valide. Ee, Nurbanu Sultan için yapılmış bir camidir. İkinci Selim'in eşi. Ondan sonra o da bir Sinan eseridir. on altıncı yüzyılın ortalarında yapılmıştır. Ee, mükemmel bir topografiye sahip bir camidir. Sinan camilerinin hepsi topografiye çok uyumludur ama Atik Valide biraz daha uyumludur. Öyle tatlı bir tarafı vardır. O da kadın eli değmiş bir camidir. Bakın Üsküdar'a geldik ve üç tane temel cami e, kadın eli değmiş camilerdir. Vapurla tekrar karşıya geçtik. Dolmabahçe Sarayı'nın oraya gittik. Orada Dolmabahçe Camii var. Öyle derseniz Dolmabahçe Camii'dir. O Bezmi Alem Valide Sultan Camii'dir. Yani Sultan Abdülmecid'in annesi ikinci Mahmut'un eşi olan Bezmi Alem Valide Sultan o camiyi yaptırıyor. Yanılmıyorsam Garabet Balyan'a yaptırıyor. Balyan ailesinin yaptırdığı bir camidir. on sekizinci yüzyılın ortasında Dolmabahçe Sarayı ile yakındır yapılma tarihleri. İstanbul'un en güzel manzaralı, deniz gören, direkt denizin dibinde Lebi Derya camilerinden biridir. Ee, Bezmi Alem Valide Camii ama halkın genel olarak söylemiyle Dolmabahçe Camii. Gene Bezmi Alem Valide Sultan'ın yaptırdığı e, Vakıf Gureba Hastanesi vardır. Şimdi artık Bezmi Alem denmeye başlandı ama ben mesela gençken, çocukken hep Vakıf Gureba derdim. Onun kadınlar tarafından yapıldığını, bir kadın tarafından, padişah anası ve eşi tarafından yapıldığını bilmezdim. Halbuki orayı Gureba-i Müslim'in için, yani fakir fukara Müslüman ahalinin sağlık hizmetlerinden yararlanabilmesi için vakıf kurarak Bezmi Alem Valide Sultan yaptırmıştır. E, Abdülmecid'in annesi yapıyor da Abdülaziz'in annesi boş mu duruyor? Hayır. Orada da Pertevniyal Valide Sultan var. Bakın Aksaray Camileri, Camisi denilen cami. Halbuki ona Pertevniyal özel olarak, özel olarak söylemek lazım. E, mimari tipi olarak biraz eklektiktir. Çok fazla karmaşıktır. E, böyle bir taraf vardır ama güzel bir camidir. E, yanında Pertevniyal Lisesi vardır. Meşhur Pertevniyal Lisesi. Her ikisinde banisi ikinci Mahmut'un eşidir. Yani iki eşi de önemli şey yapıyor. Gene ikinci Mahmut döneminin bir saray kadını olan Adile Şah Hatice Sultan vardır mesela. Onun da Edirne Kapı'da minicik ama çok sevimli bir camii vardır. Yani olayın böyle bir tarafı vardır. Ee, bu saymakla bitmez ama başka örnekler verelim. Mesela Sıbyan Mektebi. Yani okul örneği verirsek Sultanahmet'teki Cevri Kalfa Sıbyan Mektebi vardır. Sultan ikinci Mahmut'u ölümden kurtaran meşhur Sıbyan Mektebi'dir. Ondan sonra onu e, şey yaptırmıştır. Cevri Kalfa yaptırmıştır. Daha doğrusu padişahın ihsanıyla yaptırmıştır. Gene hiç hiç bilinmez ama bana sorarsanız çok estetik bir Sıbyan Mektebi'dir. İstanbul Üniversitesi Fen Fakültesi'nin içerisinde yer alan Zevki Hatun. Zevki Hatun on sekizinci yüzyıl üçüncü Osman döneminde yaşamıştır o. Onun bir Sıbyan Mektebi vardır. O binanın Sıbyan Mektebi olduğunu bilen bir elin parmağı kadar adam olduğu için e, kim tarafından yaptırıldığını tartışmıyorum bile ama çok güzel bir kadın eli değmiş e, cam, e, şeydir, Sıbyan Mektebi'dir. Hürrem'in, Hürrem'i tek anmakla olmaz, Haseki Hürrem olarak e, Sinan'a bin beş yüz otuz sekizde yaptırdığı e, Hürrem Sultan Külliyesi, Camii ve Darüşşifası ki Haseki Hastanesi'nin kökeni o, İstanbul'un en köklü hastanelerinden biri o. Onun e, tarafından yapılmıştır. Madem hastaneden bahsettik, Üsküdar'a karşı tarafa geçelim. Karşı tarafta Zeynep Kamil, yani Kamil Paşa ve eşi Zeynep Sultan tarafından, ki Zeynep Sultan'ın çeşmesi de vardır. Yani şeyde e, çeşmesi de vardır. Ondan sonra e, yaptırdığı hastane vardır Üsküdar'da. Su benti yaptıran kadın var. Mesela Mihrişah Sultan var üçüncü Mahmut dönemi, üçüncü Mustafa döneminde. Ta İstanbul'un en yukarısında, yani artık Rumeli Kavağı'na doğru e, Valide bendi vardır. Kadın sultan tarafından yapılmış su bendi vardır. Bu örnekleri çok arttırabilirim fakat toplum isimleri anarken e, bunu unutuyor. Bu isimlerin anılması lazım. Rahmetle anılması lazım. E, İstanbul'a katkılarıyla, kültürümüze katkılarıyla anılmaları lazım. Hayırla yad etmek lazım. Bu videoyu biraz adı unutulmuş bu annelerimiz diyelim. Öyle anmak lazım. Çünkü e, toplumumuzun anneleridir netice itibariyle. Onların adıyla anmakta fayda olduğunu görüyorum. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Hepinizi saygı, hürmet ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.